Reisleri vardır. Ondan emir alırlar, uygularlar.
Hı hı.
Ama bunlar insan şeytanlarıdır. Ha cin şeytanlarından da emir alırlar. Yani o da onlara vesvese verir.
Evet.
Yani şimdi adamın elinden tutup getirdiği adam. Düşün. Seni ben elimden aldım getirmişim. Götürüyorum hala. E şeytan sana ihva verir. Veya senin daha fazla değer verdiğin insan seni benden koparabilir. Seni benden uzaklaştırabilir.
Doğru.
Bir örnek veriyorum yani. Bunun canlı örneğini veriyoruz burada şimdi. Çünkü şeytan iyi olan şeylerle uğraşır. Kafirle uğraşmaz. Bitirmiş onun işini.
Ona zaten gerek yok.
Ha ondan zaten uzağım diyor.
Evet.
Kemeteli şeytan izgal insanı kürt olduğu gibi yani.
Doğru.
Yani bu münafıklar böyledir diyor. Şeytan bile onlardan uzaktır. Şimdi, şimdi bir adam bakıyorsunuz, birini tutuyor bir yere götürüyor. Yani onu yüceltiyor. Ona bir değer veriyor. Bir sosyal statü veriyor ona.
Evet.
Ha bu ne olabilir? Sen spordan çok ilgilendiğin için mesela bir sporcuyu kabiliyeti varsa bir adam alır onu, bir teknik direktör Fatih Terim mesela alır götürür. Adam bir de bakarsın sırtını döndü ona.
Tanımaz artık.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Ha bu başka bir yerden emir alıyor diyor. Bunlar bu münafıklar kendi reislerinden alıyorlar bunu. Ama bu reisleri normal cinlerden olan şeytan da olabilir. Efendim insanlardan da olabilir.
İnsanlardan olabilir.
Çünkü bu insan şeytanları ile cin şeytanlarının müşterek özelliği nedir biliyor musun? Yuhi ba'luhum ila ba'lın zuhrufel kavli gurura.
Evet. İkisini bir arada zikrediyor orada.
Ha? Bunların diyor Allah müşterek özelliği bu. Bu insanlara ilham verirler. Yani vesvese verirler efendim. Ee, insanları birbirlerine, birbirlerini e, ayartırlar yani.
Hı hı. Evet.
Olay bu. Şimdi bu adamlar, bu münafıkların özel reisleri vardır. Sen onu elinden tutmuşsun, getirmişsin, adam etmişsin, şu sosyal statü vermişsin, makam vermişsin, şunu vermişsin, bunu vermişsin. O onun için hiçbir şey. Onun reisi ne derse bunu yapar. Onun bir reisi var. Onun bir şeytanı var yani. Reis dediğimiz olay bu. Yanlış anlamasınlar. Onun bir reisi var. O, o reis ne derse onu yapar. Sen istediğin kadar ona hizmet et. Sen istediğin kadar ona nimet ver.
Hı hı.
E, müşrikler de böyle değil mi? Allah öyle Kur'an'da sormuyor mu?
Evet.
Ya Allahu Teala diyor ben seni yedirdim. Kul men yerzukukum mines semai diyor.
Seni kim rızıklandırıyor gökten yerden?
Evet.
Ha? Eh. Sen Allah. Ve le inseltem men halakas semavati vel arda le yekulunne Allah der. Sorsana kim yarattı gökleri yeri? Allah der. E, o gene gider o şirk koştuğu e, kimse put mudur, insan mıdır, nedir? O onun dediğini yapar.